Kısa bir aranın ardından Artı Eksi Haber'e kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili izleyenler. Bu bölümde ise biraz sağlık sektöründe gündeme gelmeyen bir konuyu gündeme taşıyacağız. İlaç sanayine, ilaç ticaretine, ilaç algısına, dünyada ilaç algısını detaylarıyla kısıtlı sürede olsa masaya yatırmaya çalışacağız. Profesör Doktor Tayfun Uzbay burada olacak. Başlıyoruz. Aslında ilaç konusu oldukça geniş ve kapsamlı bir konu. Biz sadece bu bölümde Sayın Uzbay'la birlikte ilacın nasıl bir ticari malzemeye dönüştüğünü, dönüştürülmeye çalışıldığını, bunun ne kadar doğru olduğunu ve olmaması için neler yapmamız gerektiğini masaya yatıracağız. Son zamanlardaki dünya genelinde ortaya çıkan salgın hastalıklarda bizi bu konuşmaya, bu konuyu gündeme getirmeye itti diyebiliriz. Bilmiyorum Sayın Uzbay, doğru bir tabirde bulundum mu? Bir mal ya da bir meta olarak mı görülmeye başlandı artık ilaç ve çok yüksek miktarda paralardan da bahsediyoruz. Ülkelerin ilaç ihracatına, ilaç ithalatına baktığımız zaman artık bir insani değerin dışında bir ürün olarak da mı görülmeye başlıyor?
Hı hı.
Buradan başlayalım mı?
Bu iyi bir nokta Ahmet Bey. Çok önemli bir noktadan girdiniz. Şimdi ilacın tanımına bakarsak çok uzun bir tanıma gerek yok. İlaç insanları sağlıklı yapmak için, hastalandıkları zaman hastalıklarını tedavi etmek ve sağlıklı yaşamalarını temin etmek için üretilen bir ürün. Ancak mal ve meta olarak ilacı görebilir miyiz? Bu insanlığa çok aykırı bir yaklaşım olur. İlaç aynen bir tekstil ürünü gibi veya diğer farklı işte bir elektronik cep telefonu gibi pazarlanabilecek bir mal ve meta olarak görürsek ve bunu işte serbest pazar ekonomisi içerisinde bu şekilde değerlendirirsek, o zaman hem İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde her insanın sağlık haklarından eşit faydalanmasını ifade eden noktalara ters düşeriz. Hem de tüm demokratik veya hukuk devleti olan ülkelerin anayasalarında, bizim ülkemiz anayasasında da teminat altına alınmış olan vatandaşın, devletin vatandaşın sağlığını koruması ve her türlü tedavi imkanına serbestçe ulaşmasını temin etmesi gerektiği noktasından biraz uzaklaşmış oluruz.
Evet.
Doğrusu şudur, ilacı bir mal ve meta olarak düşünemeyiz. Bu bir üründür. İnsan sağlığı için önemli bir üründür. Ancak bunun daha farklı değerlendirilmesi lazım.
Peki
Her insanın buna ulaşabilmesi lazım bir kere.
şimdi ülkelerin ilaç ihracat ve ithalat rakamlarına baktığımız zaman, kazanılan paralara baktığımız zaman çok çok büyük paralardan, çok uçuk paralardan bahsediyoruz.
Evet. Önemli.
Milyarlarca doları bulan rakamlardan bahsediyoruz.
Önemli. Evet. Evet.
İşin içine bir de para girmeye başlayınca o zaman istense de istenmese de bir şekilde artık bir mal, bir meta üzerinden kazanç sağlanmaya başlayan bir madde haline dönüşüyor. O zaman da insanlık boyutu bir kenara itiliyor. Geldiğimiz noktada, yani şu çağda, şu yılda bir insan için verilen bir değer olarak çıkmaya başladığını da söyleyebilir miyiz?
Şimdi ilaç çok geniş bir kavram. Yani vitaminler de ilaç içinde değerlendirilebilir. Bir soğuk algınlığı, nezle ilaçları da ilaç içerisinde değerlendirildiği gibi kanser kemoterapisinin olmazsa olmaz ilaçları, işte bir şizofreni hastalığında semptomları kontrol altına almak için kullanılan ilaçlar, aşılar, antibiyotikler, bunlar da hayati öneme haiz çok önemli ilaçlar grubuna giriyor. Şimdi ekonomik tarafından bakarsanız üç büyük endüstri var dünyada. Bir tanesi silah, bir tanesi gıda, diğeri ilaç endüstrisi. Silahı bir tarafa bırakalım, bizim konumuzdan hiç alakası yok. Ama gıda ve ilaç endüstrisi de o kadar büyük, o kadar büyük paralar dönüyor ki burada. Bu noktada neyi düşünebiliriz insani açıdan? Devletlerin, yani demokratik ve hukuk kurallarıyla yönetilen devletlerin kendi vatandaşlarının sağlığını koruma noktasında ya kendi ilacınızı üreteceksiniz, daha ucuza mal edip vatandaşın onun daha ucuz almasını temin edeceksiniz, alamayana da destek olacaksınız. Hepimizin bildiği gibi Türkiye'de bir sosyal devlettir. Türkiye Cumhuriyeti de belli ölçüler içerisinde vatandaşların ilaca ulaşmasını destekliyor, temin ediyor. Ama ülkeler bazında düşünürseniz ilaç endüstrisinden çok kar eden, kendi ekonomilerine ciddi katkı sağlayan ülkeler var mıdır? Vardır. Bu ülkeler hangileridir? Baktığımız zaman bilimsel perspektifte, bilimsel anlamda dünyada en iyi bilimsel bilgiyi üreten, bilimsel gücü yüksek olan ülkeler aynı zamanda ilaç endüstrisinde de çok iyi durumdadır. Baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri ilaç endüstrisi alanda bir devdir, büyük bir ilaç ihracatçısıdır. Batı Avrupa ülkeleri, Almanya, İngiltere, Danimarka gibi ülkeler ilaç üretirler.
Evet.
Bunlar da ilaçtan büyük karlar elde ederler. Bu noktadan baktığınızda bu ilaçlar yalnız bu ülkelerin kendileri tarafından, kendi bilim insanları tarafından keşfedilmiş, geliştirilmiş, Patent altına, patent koruması altına alınmış ve başka ülkelere de satılarak kendi ülkelerine ekonomik girdi sağlayan bir metadır işte burada ilaç. Bu noktada başka ülkeler şunu düşünecekler, nasıl bu endüstriyi biz de geliştirebiliriz ve dışa bağımlı olmaktan nasıl kurtulabiliriz?
Peki. Evet, peki Türkiye'nin ilaç sanayindeki veya ilaç üretimindeki durumuna, rakamlarına bakacağız az sonra ama şimdi güçlenmiş ekonomik bakımdan süper güç haline gelmiş ülkelerden bahsettik.
Belki soru bu.
İlaç sanayinde dünyadaki en yüksek payı alan ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İngiltere gibi Avrupa ülkeleri neredeyse dünya pazarında, ilaç pazarındaki pastanın büyük kısmını yiyen ülkeler olarak görünüyor.
Almanya, İngiltere aklımıza bunlar büyük ülkeler, evet.
Şimdi son yıllara baktığımız zaman, şöyle 10-15-20 yıla gittiğimiz zaman salgın hastalıklardaki artış da hiç şüphesiz ki gözle görülür ve eğer ilaç pazarından ve ilacı da bir madde olarak bir masanın kenarında tutuyorsak bir bağlantı kurulmaya çalışılıyor.
Hı hı.
Her zaman da gündeme getiriliyor. Önce hastalığın bir bölgeye yayılması, sonra o hastalığın tedavisi için o bölgeye ilaç pazarlamasının yapılması. Bunun ne kadar gerçeklik payı vardır?
Bu güzel bir soru ve bu aktüel olarak da çok tartışılan bir soru ve bu sokaktaki adamın kafasının bir köşesinde her zaman da olan bir soru. Ama bu sorunun sorulmasının en büyük nedeni ilacın giderek metalaşması işte. Siz ilacı bir tekstil ürünü gibi pazarlamaya kalkarsanız, bunun reklamını yapmaya...
Ama bunun da önüne geçemeyiz ki, değil mi şimdi hocam? Bunun önüne geçmesi gereken ülkeler bu işi yapan, bu ilacı pazarlayan ülkeler. Şimdi ne Amerika'sı, ne Almanya'sı, ne İngiltere'si bunun önüne geçemez.
Hı hı.
Zaten metalaştırmış, zaten maddeleştirmiş, zaten bir kazanç sağlıyor.
Çok da çok da öyle değil ama bazı kanunlar da var o ülkelerde ilaca ulaşamayan kişilerin ilaca ulaşma hakkını kontrol altına alan veya ona bu hakkı sağlayabilecek daha değişik bir sigorta sistemi var. Bu ülkeler kendi vatandaşlarını bir taraftan da büyük ölçüde korumaya çalışıyorlar tabii. Burada yasal bazı düzenlemeler de yapmak lazım. Ama deminki sorunuzla ilgili hani o kaybolmasın, onun cevabını vermeye çalışayım.
Evet.
Şimdi çok metalaştığı zaman işte reklamı da yapılabilir bir ürün haline geldiği zaman sirkülasyonu gereksiz yerde çok arttığı zaman işte gerekli gereksiz ilaç kullanımı da tartışılıyor. Hatta bunun eczaneler dışında satılabileceği, eczaneler dışında da ticaretinin yapılabileceği bile gündeme geldiği zaman bu tarz şüpheler ortaya çıkacaktır. Ancak sorunuza şunu söyleyeyim. Bu kuş gribi meselesinde de veya her yıl işte şimdi kış mevsimi geliyor. Bu tür tartışmalar hep yapılıyor.
Evet.
Ya bu herhalde bir biyolojik silah işte önceden bu veriliyor, arkasından da bunun aşısının satılması yoluna gidiliyor lafı geliyor. Şimdi burada elimizde bilimsel anlamda bunu tam olarak kanıtlayacağımız bir veri var mı? Yok.
Ama şüphe var. Bu şüphe işte ilaç metalaştıkça bu şüpheler hep olacak.
Peki. Şöyle bir nokta da var. Onu da altını çizmeden geçemeyeceğim. Salgın hastalıkların genellikle az gelişmiş ülkeler olması da dikkat çekiyor. Belki bu da hani hastalığa mikrobun yayılması bakımından daha müsait olabilir şeklinde de açıklanabilir ama.
Bu çok önemli bir nokta. Az gelişmiş ülkelerde daha çok enfeksiyon görülmesinin nedeni ekonomik gücün düşüklüğü bir kere, yaşam kalitesinin düşüklüğü. Afrika mesela kırılır hastalıktan, salgından ve Ebola'da en çok o bölgeye özgü bir şey. Son zamanlarda gündemde olduğu için söylüyorum.
Evet.
Şimdi yaşam kalitesi düşük, beslenme düşük, gelir düzeyi düşük. Bunları yan yana getirdiğinizde zaten bu kişinin sağlığını koruma kapasitesi de azalacaktır.
Anlıyorum.
İlaca ulaşma kapasitesi azalacaktır. Bunlar olduğu zaman tabii ki öldürücü enfeksiyonlar veya yaygın enfeksiyonlar daha az gelişmiş ülkede daha çok görülecek. Öbür taraftan bilinç meselesidir bu. Bilgili olma meselesidir. Biz daha mesela bizim toplumumuzda ortalık yerde hapşurmamayı bile, yani bir toplu taşıma aracında gidiyorsunuz, ortaya hapşuru veriyor vatandaş. Halbuki oradan birçok mikrop yayılıyor havadan.
Anladım. Peki ama şu da bir aklımızın köşesinde bulunsun değil mi hiç şüphesiz? Önce hastalığı bir bölgeye yayılabilir ve ardından da eğer bir ilaç madde bir meta haline geldikten sonra da pazarlanması sağlanabilir.
Bakın bu bir soru işaretidir.
Bir soru işareti olarak kalabilir. Evet.
Bu bir şüphedir ama bundan daha ekstrem bir şey söyleyeyim, daha net bir şey söyleyeyim. Yani bu bir soru işareti. Ama şu var mesela, özellikle nöropsikiyatri alanındaki birçok ilacın alan genişletme çabaları var ilaç endüstrisi yoluyla. Antidepresanların daha farklı semptomlarda da kullanılması. Ha, tırnak içinde şunu söyleyeyim. Komorbid olarak depresyon birçok başka hastalıkla birlikte, hani komorbitten kastım birlikte görülmesi. Birlikte görüldüğü noktada kullanılmasına bir itirazım yok ama mesela bu ülkede çocuklarda ve ergenlerde antidepresan kullanımında da bir artış var. Öbür taraftan gerekli gereksiz birçok
Gereksiz bir artış mı var?
bu aslında şimdi vaktimiz kısıtlı, ben buraya da çok da fazla girmek istemiyorum çünkü bunun çok fazla sebepleri var.
Anladım.
Ama bu çerçevede ben şunu söyleyeyim. İlaç endüstrisi daha çok reklam yoluyla, eczane dışında satılabilir olması yoluyla ve farklı endikasyon alanlarında da kullanımını teşvik etmek yoluyla sirkülasyonu veya karı daha çok artırmaya çalışır.
Anladım. Anladım. Süremiz sınırlı olduğu için hemen Türkiye'deki ilaç sanayine geçeyim. Siz aynı zamanda Türkiye Eczacılar Birliği Eczacılık Akademisi Bilim Kurulu üyesisiniz.
Evet, doğru.
Uskudar Universitesi Noropsikofarmakoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürüsünüz. Kendinizin de bir şizofreni rahatsızlığı konusunda geliştirdiğiniz bir patentini aldığınız bir ilaç var.
Evet.
Doğru tabir sanırım. Bütün bu birikiminize bakarak Türkiye'deki ilaç üretimi, ilaç Kendi ilacını üretebilme kapasitesi ne durumda? Son zamanlarda işte kanser tedavisine yönelik artık Türkiye kendi ilacını üretecek haberlerinin de doğruya çıktığı bir noktada siz ne söyleyebilirsiniz?
Hı hı. Hı hı. İki noktadan yaklaşabiliriz. Birincisi, kanserden örnek verdiğiniz için söylüyorum. Kanser tedavisi çok pahalı bir tedavidir ve biyoteknoloji ile üretilmiş biyoteknolojik ilaçlar kullanılır. Başka alanlarda da kullanılır bu ilaçlar ve bunlar pahalıdır. Yurt dışında üretilir. Türkiye ilaç endüstrisi 80'li yıllardan başlayarak çok gelişti. Çok güzel tesisler kuruldu. Birçok yerli ilaç endüstrisi olsun, yabancı ilaç endüstrisinin Türkiye'deki yatırımları olsun, buralarda birçok ilaç üretebilecek fabrikalar oluşturuldu.
Evet.
İstihdam da yarattı. Türkiye uzun yıllar eşdeğer ilaç üretti. Bu eşdeğer ilaç üretme Türkiye'ye ne sağladı? Dışarıya bağımlılığını azalttı. Bu ilaçlar içeride üretildiği için hem ucuza mal oldu hem kaliteli üretilenler bir miktar dışarıya satılarak da dövizle sağlandı. Bu cari açığın kapatılmasına fayda sağladı. Şimdi biyoteknolojik ürünlerin üretilmesi söz konusu. TÜBİTAK'ta da bir toplantı oldu bu konuda. İşte Türkiye ve ilaç endüstrisi birlikte hareket ediyorlar. Ancak burada şunun altını çok dikkatli çizmemiz lazım. Bu Türkiye'nin yeni milli bir ilacı değildir. Dışarıda yapılmış olan, dışarıda yapılan bir ilaç imal tekniğinin tamamen Türkiye'ye getirilmesi, bu ürünleri burada yapabilecek altyapıyı ve fabrikaları veya işte tezgahları biz burada kuracağız. Böyle bir yeni istihdam yaratılacak. Bu ürünlerin, biyoteknolojik ürünlerin biyo eşdeğer olarak Türkiye'de yapılıyor olması hem cari açığımızı kapatmaya yardımcı olacak hem bizi dışa bağımlılıktan kurtaracak.
Evet.
Ama Türkiye'nin kendi ilacını üretmesi ayrı bir konu.
Mesela sizin ürettiğiniz şizofreni rahatsızlığına yönelik ilacın hayata geçmesinin gerçekleşmesi için neler yapılması gerekiyor?
Bunun hayata geçmesinin gerçekleşmesi için şunların yapılması lazım.
Veya sizin gibi çalışan bilim insanlarının muhakkak ki böyle çalışmaları var.
Evet. Hı hı.
Ne durumda şimdi Türkiye?
Öncelikle devletin buna da inanması lazım. Şimdi burada bu uzun bir yol. Önce patentini aldığınız ürünün deney hayvanlarında preklinik dediğimiz ön araştırmalarla insana uyarlanıp uyarlanamayacağını, insana verilip verilemeyeceğini test etmemiz lazım. Bu testler bittikten sonra ve bunları da tırnak içinde akredite iyi gelişmiş laboratuvarlarda yapmak lazım. Ve sonra buradan elde ettiğimiz verilerle ilgili Sağlık Bakanlığı ülkemizde oradan izin alıp bunun sağlıklı gönüllülerde ve hasta gruplarda değerlendirmesinin yapılması lazım. Bunun yasal prosedürü belli. Türkiye'nin şu anda kanun yönetmelik olarak hiçbir açığı yok. Altyapı olarak hiçbir açığı yok. İnsan gücü olarak hiçbir açığı yok. Tek açığımız şurada, zihniyet meselesi. Bir, buna inanacağız. İki, İlaç endüstrisi, özellikle Türkiye'deki yerli ilaç endüstrisi elini taşın altına sokacak. Ve sadece bir üniversitenin buraya para ayırmasıyla, sadece devletin para koymasıyla olmuyor. Endüstri de samimi bir şekilde bu işe girecek, inanacak ve buradan yeni ilaçlar geliştirilebilecek.
Anladım.
Siz şu anda şizofreniye bir ilaç geliştirseniz 25 milyar dolarlık bir alana giriyorsunuz. Amerika'nın son tedaviye soktuğu asenapin isimli ilaç bir yıllık karı 300 milyon dolardır. Türkiye böyle bir şeyi geliştirebilir mi? Niye geliştiremesin?
Evet.
Türkiye teknolojik anlamda çok güzel bir ülke. Bizim mimarımız, mühendisimiz olduğu kadar aklı başında bilim insanlarımız var, farmakologlarımız var. Bütün mesele iyi bir organizasyon.
Anladım. Peki, çok teşekkür ediyorum Sayın Uzbay değerli görüşleriniz için. Aslında sınırlı sürede bu kadar konuşabiliyoruz ama o az önce antidepresan konusundaki açıklamalar, hani acaba son zamanlarda çok yaygın bir şekilde kullanılmaya başlandı Türkiye'de antidepresan.
Evet.
Acaba bu gerçekten gerekli kullanım mı, gereksiz kullanım mı? Önümüzdeki günlerde detaylı bir şekilde sizinle bu konuyu da masaya yatırmak isteriz.
Bunun birçok faktörleri var. Evet.
Daha geniş bir zaman diliminde konuşursak çok daha güzel olacak.
Konuşabiliriz tabii.
Uskudar Universitesi Noropsikofarmakoloji Uygulama ve Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Tayfun Uzbay, aynı zamanda Türkiye Eczacılar Birliği Eczacılık Akademisi Bilim Kurulu üyesiydi.
Memnuniyetle.
Çok teşekkür ediyoruz değerli görüşleriniz için. Artı Eksi Haber'e şimdi kısa bir ara vereceğiz.
Ben teşekkür ederim.
Aranın ardından saat başında tekrar karşınızda olacağız. Biraz da sanata yöneleceğiz. O bölümde Profesör Doktor İlhan Özkeçeci bizlerle birlikte olacak. Hat ve tezhip sanatı, aynı zamanda sanat ve toplum ilişkisi masaya yatıracağız.